Olmadan ben hiçbir şey yapamam. Sana güveniyorum. Her zaman sen olmadan hiçbir şey yapamam. Ben çok zayıfım. Bunu kabul ediyorum. Ben Rab beni ne kadar güçlü halinde kullandıysa da ben çok zayıfım. Sen olmadan hiçbir şey yapamam. Hala yapamam. Bunun için en son diyorum size, en son diyorum. Bunun için kişinin iman hayatında ne kadar büyüdüğünün bir ölçek bir tane var ki, ölçemlerden bir tane var ki, bu da sen ne kadar kendi zayıflığını kabul ederek kutsal ruha güveniyoruz. Petrus, Paulus ilk dönemde o kadar değildi ama zaman gittikçe kendileri Rab daha da kullanıyor. Çok büyük iş yaptılar değil mi? Çok büyük iş yapıyor ama en son ne diyor? Beni böyle yapan kişi ben değil. Rabbin lütuf. Rabbin lütuf. 1. Korintliler 15. bölümde var. 10. ayet olması gerek. 10. ayette. Beni yapan ben değil diyor. Lütuf. Bende olan lütuf diyor. Lütuf. Hepimiz böyle. Biz bu aklımıza anlamaya çalışırken çok karışık oluruz ama gerçek olan şey her zaman Tanrı yapıyor ve bizde gerçekleşecek. Kutsal Ruh bize gelip kendi işi devam edecek. Biz de zayıf olduğumuzu kabul ederek ona her zaman daha da dayanalım. O zaman bir gün biz zaferi oluyor, kazanıyoruz zaferi. Ve ertesi gün yine kutsal ruha dayanıyorsun, zaferi kazanacaksın. Devam mı? Devam. Evet. Evet, artık dua edelim beraber. Dua ederken Rabbin duasında Rab bize öğrettiği gibi biz Rabbin işini yapıyoruz bu dünyada. Rabbin işini yapıyoruz. Rabbimle beraber, Rabbimizle beraber bunu yapıyoruz. Ama aynı zamanda zayıflıklarımız var ya, asla bu dünyada çözmek imkansız olan. Yani Rab olmadan çözemeyiz. Bunlar var. Bunu yine ikinci olarak da imanla kabul ederek yolumuzu devam edelim. Yolumuzu devam edelim. Dua edelim ki